Mutlu günler değerli izleyenler. B T C Haber T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir canlı yayında karşınızdayız. Tarihler on dokuz Aralık'ı gösteriyor. Yavaş yavaş artık hem Aralık ayını hem de iki bin yirmi üçü geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Ee, yaklaşık bir iki üç dakikalık teknik aksaklık sonucu gecikmeli girdik. Bekleyenler varsa kendilerinden özür dileyelim ama bakıyorum, evet, bekleyenler de var. Sorular gelmeye başlamış bile. Ee, bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki haftada bir olduğu gibi Eralp Büyükaslan'la piyasayı yorumlayacağız. E, çünkü hafta sonunda da bazı gelişmeler oldu. Dün de e, bazı gelişmeler oldu. E, bu E T F konusu ki hype'ı devam ediyor. E, Bitcoin son yirmi dört saatte yüzde dörtlük bir yükselişe imza attı. E, işte altcoin'ler ne olacak vesaire, çok fazla soru var. Tabii ki bunların hepsini biraz böyle e, paketle e, derleyip toplamaya çalışacağız sizler için. Eralp Bey hazırsa kendisini e, stüdyoya alalım ve sohbetimize başlayalım. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eralp Bey hoş geldiniz.
Selamlar Emirhan Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
E, gayet iyiyim, teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yılı noktalamaya hazırlanıyoruz artık ve e, Bitcoin'in de performansı iki bin yirmi üç bazında bakıldığında hiç fena gitmiyor aslında. E, o bir, bir, iki hafta önceki ciddi rally son buldu, düzeltme geldi. E, işte nereye gidecek, ne olacak, ne bitecek diye düşünülürken de aslında yavaş yavaş yine bir yükselişte olduğunu görüyoruz. E, dilerseniz onunla başlayalım.
Hı hı hı.
E, son dönemki Bitcoin performansıyla söz sizde.
Tamam. Ee, izniniz olursa ben bir yıllık performansı üzerinden de hani yılı kapatıyoruz. Bir tablo göstermek isterim.
Hı hı.
Hani neden B T C, neden B T C konuşuyoruz, neden B T C ile ilgileniyoruzu biraz anlatmak açısından.
Elbette.
Ee, evet, ekranı verebilir Barış. Görüyorsunuz değil mi tabloyu şu anda?
Evet.
Tamam. Şu anda arkadaşlar bu mumların her biri on iki ayı, yani bir yılı temsil ediyor. B T C tablosu. B T C'de en geriye gidebildiğimiz tablo B L X tablosu. Bitcoin Liquid Index diye geçiyor. Buna logaritmik olarak baktığımızda böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Yani iki bin on yılından itibaren B T C'nin genel trendine bakmanızı rica ediyorum sizlerden. Sadece üç yıl işte gerçek ayı dönemleri, mesela işte iki bin yirmi iki yılı, e, yok. Burada bir nedense bir şey var. Ha yok yok tamam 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 problem yok, özür dilerim. Ee, işte iki bin yirmi iki yılı kıpkırmızı yıl olarak, iki bin on sekiz yılı kıpkırmızı, bir de iki bin on dördün kıpkırmızı olduğunu görüyoruz. Burada söylemek istediğim şu.
Hı hı.
B T C tabiatı itibariyle yıllardır yatırımcıların gösterdiği ilgi itibariyle aslında genel olarak boğa trendinden, tabii ki yıllık olarak bakıyoruz. Yıllık olarak baktığımızda yatırım kararı vermek, işte trading yapmak falan onlar mümkün değil. Ben sadece fikri anlatmak için bunu gösteriyorum. Trend de aslına bakarsanız hep boğada olan bir varlık ve e, hani şu anda tahmin edemediğimiz bir olumsuzluk başına gelmediği müddetçe de dediğim gibi tabiatı itibariyle de trendini bu şekilde devam ettirmesi olası olacak bir varlık. Bu trendin tabii ki hani dramatik yükselişleri aynı dramatiklikte devam etmeyebilir ama genel yükseliş trendini ben yitireceğini düşünmüyorum. O yüzden de B T C'yi konuşuyoruz. O yüzden de B T C'ye yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yıl sonu itibariyle bir konuşmanın hayırlı olacağını düşündüm. Şimdi normalde hep biliyorsun bu yayınlarda Emirhan Bey genelde haftalık tablo üzerinden biz piyasayı okumaya çalışıyoruz ve hemen hemen iki iki buçuk aydır yaptığımız yayınlarda da söylediğimiz iki yüz haftalık hareketli ortalamanın bir kere kend-, üstüne kendimizi atmamız gerekliliğini hep konuşuyorduk. Yani bir boğadan bahsedeceksek bunun base'i, dip alanı orası olacak demiştik. Şurada her ne kadar İşte Mart iki bin yirmi üç ile Ağustos iki bin yirmi üç aralığında şu alanda bir fake out olmuş olsa da gerçekten iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıktığımız Ekim'in ortası itibariyle sürekli yukarı yönlü bir hareket gördük. Dolayısıyla base olan alanın üstüne her boğada olduğu gibi geçmiş durumdayız. B T C dolayısıyla iki iki buçuk aydır zaten konuşuyoruz farklı vesilelerle, teknik olarak zaten pozitif görünüyordu. Bu teknik pozitifliğinin arka planında temel olarak B T C'yi etkileyen bir sınırlı varlıkların yaptığı, e, trend vardı. Özellikle işte bu İsrail'in Gazze işgaliyle birlikte başlayan işte altında, gümüşte ve Bitcoin'de gördüğümüz rally vardı ki, e, her ne kadar B T C kadar parabolik olmasa da özellikle altı yedi haftadır, e, diğer baktığımız S and P endekslerinde de, yani riskli piyasalarda, risk on varlıklar açısından da baktığımızda orada da bir yükseliş var piyasada. B T C'yi özel olarak etkileyen bir de spot E T F beklentisi de vardı. Onun da pozitif yansıdığını gördük. Temel de destekledi bu teknik göstergeleri ve B T C oldukça güzel bir performans gösterdi. Hatta iki bin yirmi ikide dip olarak çalışmış, iki bin yirmi iki Ocak, Şubat ve Mart aylarında dip olarak çalışmış şu alanı tekrardan geçtik. Yani dört haftadır falan bu alanın içindeyiz. Bu alan şu anda bana göre B T C'de bir düzeltme olması durumunda ilk karşılaşacağımız kuvvetli destek alanı olacak. Orası da otuz yedi bin yedi yüz otuz altı bin iki yüz seviyeleri. Geçen haftanın kapanışı B T C'de aslına bakarsanız olumsuz sinyaller veren bir kapanıştı.
Birincisi Fibonacci sıfır beş üstünde ikinci haftalık kapanışını yapamadı. Haftayı burada kapattı. Dolayısıyla kırk iki bin iki yüz seviyesi Fibonacci sıfır beş ve burada yaptığımız tepe, lokal tepe, yani kırk üç bin sekiz yüz seviyeleri an itibariyle en güncel direnç haline geldi. Şurası şu anda en güncel direnç alanımız. Buranın üstünde kırk üç bin sekiz yüzlerin üstünde bir haftalık kapanış görmemiz durumunda ise tekrardan burayı destek yaptığımızı ve hedefimizin kırk sekiz bin elli bin seviyeleri olduğunu konuşabiliriz. Geçen haftaki kapanış ama riskleri arttıran bir kapanış oldu. Bir, neden? Birincisi şu alandaki kuvvetli direnç alanından reddedilmiş bir B T C ile karşılaştık. R S I indikatörüne göre zaten uzunca bir zamandır aşırı alım bölgesinde idik. Dolayısıyla hani buradan bu düzeltmede piyasalarda normal karşılanabilecek bir düzeltme olacaktır gerçekleşmesi durumunda. Yani an itibariyle bir düzeltmenin de olması bizi bence, e, şey yapmamalı, ürkütmemeli. Olursa hatta şöyle bir hareketin olmasıyla gelecek momentum şöyle bir hareketten daha kuvvetli olabilir. Dolayısıyla genelde bu tip düzeltmeler yedi sekiz hafta yukarı gitmiş bir varlığın düzeltme yapması da sağlıklıdır. Burada kaldığımız müddetçe otuz yedi bin yedi yüz otuz altı bin iki yüz alanında bu majör desteğimiz şu anda. Burada kaldığımız müddetçe ben trend anlamında bir risk görmem B T C'de. Bunun altında tabii ki trendi de sorgulamaya başlarız. Ama bu küresel piyasalarda gerçekleşecek, e, gerçek bir korku ile bunun altına düşmemiz bana daha muhtemel geliyor. B T C'yi iyi görüyorum. Dediğim gibi bir o kırk yedi, kırk üç bin sekiz yüzün üstünde haftalık kapanış gelirse kırk sekiz elli bini izleyeceğim. Bu haftayı tutarız, yine kırk iki binin altında kapatır isek o zaman bu desteği deneyecek bir düzeltme izleyeceğim. Haftaya iyi başladık ama geçen haftayı iyi kapatmadık. Dolayısıyla bu hafta biraz daha yön belli olacaktır gibi gözüküyor. Ama riskler iki haftaya gö- göre şu anda biraz daha yüksek diyebilirim açıkçası B T C özelinde.
Pekala. Eralp Bey, e, kripto para fonlarının da e, fonlarına on bir haftalık bir giriş serisi vardı. Bu Bitcoin'in yükselişiyle ilgili de hatta e, bu da konuşuluyordu. Yani bu hype'ı onun yarattığı e, görüşü de vardı. Şimdi on bir haftalık giriş serisi de sona erdi. E, bu nasıl etkileyecek peki piyasanın gidişatını iki bin yirmi üç sonuna yaklaşırken?
Yani açıkçası, e, doğrudan hani giriş sona erdi, artık bu bir düzeltmeye dönüşür diye bir yorum yapmak hiçbir zaman sağlıklı değildir. Çünkü hani bunun tam tersi olsa mesela büyük küresel oyuncular artık satmaya başlıyor. Bu fonlardan çıkışlar var.
Bir panik havası var falan diye bir gündemimiz olsa bunu bir negatiflik olarak söyleyebilirdik ama giriş tarafının azalması aslına bakarsanız biraz da mantıklı maliyetlerden uzaklaştıkça gördüğümüz bir şey. Yani fonlara şuralarda giren tutar ile buralarda giren tutarın aynı oranda olmaması aslında akıllı paranın yönetim sistemiyle alakalı bir şeydir. Akümülasyon alanlarında daha çok giriş olur ve bu akümülasyon alanı biraz trendi kırmaya başladığında, yani şurada yaptığı bir harekette o heyecan devam eder. Ama tutup da yani mesela altmış bin seviyelerindeyken, yetmiş bin seviyelerindeyken de zirvedeyken de bu fonlarda oldukça az giriş vardı. Bununla alakalı bir şey. Dolayısıyla hani salt ona baktığımda bir düzeltme bekleyeceğimiz bir gösterge değil bu. Ee, bunu söylemek isterim sizlere. Hani dolayısıyla ben onu bir negatiflik olarak adletmiyorum açıkçası. Yani şeye gelince hani insanlar bunun da bir yükseliş sebebi olacağını söylüyorlar. Doğru söylüyorlar ama ben onun birazcık sonuç olduğunu düşünüyorum. Asıl bu hareketi motive eden şeyin o bahsettiğim iki tane temel faktör olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Pekala. Bir de Bitcoin'in dominansını soracağım. Çünkü oradan aslında altcoin'lere geçmek istiyorum. Siz Bitcoin'in dominansını da e, önemsiyorsunuz. Zaten hemen hemen her yayınımızda konuşuyoruz. Oradaki son durum ne? E, çünkü ona bağlı da işte para altcoin'lere akacak mı akmayacak mı yoksa henüz daha vakti var mı? Biraz da bunu anlamaya çalışıyoruz.
Şimdi birincisi Bitcoin dominansı ile alakalı ben özellikle bu sene çok tepkisel bir izleyici, takipçi görüyorum. E, tabii ki hani ağzı olan da konuşuyor. Çok da fazla piyasalar hakkında konuşan arkadaş da var piyasada. E, eyvallah konuşsun herkes. Hep söylediğim yani burada arkadaşların bu filtreyi yapmasındaki temel e, alacakları filtrasyon şu. Adam söylediğini altını doldurabiliyor mu? Yani rasyonel bir sebep söylüyor mu? Yanılabilir. on kere de yanılır. Önemli değil ama söylediği şeyin mantıksal bir tarafı varsa dinleyin. Aksi takdirde böyle olacak edecek diyen, altını doldurmayan tiplerden uzak durun. O yüzden hani bu B T C dominansı da çok akıl karıştırmış durumda. Abi artık B T C dominansına bakılmaz öyle böyle falan diyenler var. Eyvallah, elbette günün birinde B T C dominansının çalışmayacağı, yani B T C dominansı derken market cap B T C dominans tablosunun CryptoCap tarafından çık-, çal-, çıkarılmış bu tablonun artık etkinliğini yitireceği bir döneme girebiliriz. Ama şu anda o dönemde değiliz. Bir şey iyi çalışıyorsa Bana göre ondan iyisi yapılana kadar ona bakmak sağlıklı. Şu anda bana göre en iyi gösterge hala bu. Yıllardır da onu söylüyorum. Şimdiye kadar bizi de yanıltmadı. Nitekim teknik hareketleri anlamında da çok yanıltmıyor. An itibariyle bakın, dikkat ederseniz şurada uzun zamandır izlediğim bir destek hattım var. yüzde elli iki doksan yedi ile yüzde elli iki yirmi iki aralığında. Bakın haftalardır buraya bir düzeltme yapmış olsa da dominans buradan günlükte bakarsanız daha iyi anlarsınız hatta. Bakın düzeltmeler olmasına rağmen tam bu alandan tepkisini almış. Dolayısıyla yükselen trendini devam ettiren bir Bitcoin dominansı izliyoruz. Bitcoin dominansın özelinde bakarken de söylediğimiz, yani bir altcoin rallisi, bir alt sezonu olacaksa beklediğimiz iki tane kriterimiz var. Ben bunun şimdiye kadar yanıldığını görmedim. Şu ana kadar da yanıldığını görmedim. Yani şu ana kadar derken iki bin yirmi iki iki bin üç, yirmi üç yıllarında da yanıldığını görmedim. Aksi iddialar olsa da şu anda da yanılacağını düşünmüyorum an itibariyle. Ne o prensipler? Bir, B T C piyasaya güven verecek. Şu anda bu kriter bence yedi sekiz haftadır var piyasada. B T C piyasaya güven verecek. Dominans da dirençte olacak. An itibariyle açıkçası B T C'nin all time high'ın, yani altmış dokuz bin all time high şu anda kırk binlerde ki kırk üç binin üstüne atarsa kırk sekiz bin elli bin konuşuruz. Dolayısıyla B T C yolculuğuna devam ediyor ama dominansı bayağı da yükselmiş olmasına rağmen aynı fiyat tablosundaki kadar yukarıya götürebilmiş değil henüz. Çünkü altcoin'lere de, e, tercih edildiğini gördük bu dönemde. Ama ben prensibin değişeceğini düşünmüyorum. İkinci prensibimiz olan B T C dominansındaki artış meselesi ki bu spot E T F'ler o artışı da destekleyecek faktörler. En azından şu majör dirençlerde görmek istiyorum bir alt rallisinden bahsetmeden önce. Yani en azından yüzde altmış, yüzde elli sekiz seviyesindeki şu direncin denenmesini de görmek istiyorum. B T C piyasaya güven veriyor. Eğer dominans buralarda olsaydı daha iyimser olacaktım. Ama şu anda dominans hala alçak seviyelerde. Dolayısıyla buralara geldiğinde, en azından buralara geldiğinde buradan sarkarken piyasaya vermiş, e, güven vermiş B T C'nin de motivasyonuyla burada işte bu, bu aralıklarda bir altcoin rallisi görmek mümkün olur. Şu anda dolayısıyla ikinci şartın henüz gerçekleştiğini düşünmüyorum. Gerçek bir alt sezondan bahsedeceksek. Gerçek alt sezon ne? iki bin yirmi bir Ocak ile iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir Mayıs ayları arasında beş altı aylık dönemde gördüğümüz şuradaki alan. Burası gerçek bir altcoin rallisi. Her tabii ki harekette altcoin'ler de hareketleniyor ama işte burası herkesi mutlu edecek alt season tablosu. Bu bu sefer belki buralara gitmeyecek. Ben yine gideceğini düşünüyorum bu arada ama gitmemesi durumunda da en azından yine bu majör dirençlerden dönecek bir B T C dominansı esnasında altcoin'lerde bir rally göreceğimize inanmaya devam ediyorum.
Pekala. Şimdi altcoin'leri e, ilgilendiren bir konu var. Aslında tabii ki Bitcoin'i ilgilendiriyor ama altcoin'lere de sonra gelecek.
Tablo ile işimiz var mı?
E, yok, ben size E T F, E T F sorusu yönelteceğim.
Tablo ile işimiz var mı? Tamam. Tamam.
Şimdi S E C A R K e, yirmi bir Shares'ın da e, Ethereum E T F başvurusunu erteledi. E, bekleniyordu zaten. on Ocak'taki o e, kaçabileceği noktaya kadar kaçacak S E C belli ki. Şimdi e, bu E T F'ler Bitcoin'i ve Ethereum'u etkiliyor. Evet. E, o konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum ama çok güzel bir soru geldi. Daha önce de gelmişti bu soru zaten. E, Bitcoin ve Ethereum E T F'leri onaylanırsa diğer altcoin'lerde de E T F bekler misiniz?
Yani, e, şöyle, birincisi E T F konusundaki fikrimi söyleyeyim. Öncelikle bir kere B T C, e, yani eğer bir spot E T F onayı alacaksak bunun öncelikle B T C tarafında olacağını düşünüyorum ve bu onayın alınacağını düşünüyorum. Yani benim için takvim çok uzun zamandır, burada da söylüyorum biliyorsunuz, e, iki bin yirmi dördün ilk çeyreği gibiydi. Ancak piyasada gerçekten hani şu anda herkeste hali hazırda spot E T F geldi gibi de bir duygu durum da görüyorum. Bu da genelde aslında çok istediğimiz bir şey değil. Yani neden? Çünkü evet, bu bir hukuki bir süreç devam ediyor. Bu hukuki sürecin de pozitif sonuçlanmaması için bir sebep gözükmüyor. O yüzden de ben onaylanacağını düşünüyorum Bitcoin Spot E T F'ini. Ama ne zaman? Yani burada hukuki olarak ne kadar daha uzatabilirler? Ya da belki de hukuki bir, şu anda bizlerin kestiremediği bir taraftan bir şey bulup reddedilme ihtimali de var. Ama şu anda herkes onaylandı gibi bakıyor. Ben de öyle bekleyenlerdenim. Tekrar ediyorum ama daha onaylanmadı. Dolayısıyla hani her zaman onaylanmaz ise diye bir ihtimalde düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Bir yatırımcı olarak arkadaşlar. Çünkü piyasalarda her zaman siyahla beyaz yok. Bazı gri alanlarda olabiliyor. Sadece beyaza bakarsak, sadece siyaha bakarsak hata yapabiliriz. Dolayısıyla E T F konusundaki yorumum genel olarak bu. Tekrarlamış olayım yorumumu aslında. Ethereum'a gelince, e, B T C'den sonra Ethereum E T F'inin olasılığı çok daha yüksek. Neden? Çünkü ilk önce Bitcoin'de vadeli E T F'ler çıkmıştı. Daha sonra da Ethereum'un vadeli E T F'leri çıktı. Yani dolayısıyla hani burada da böyle de bir tecrübe var. Bu da şüphesiz. Bunu da böyle söylemiş olalım. Diğer altcoin'lere gelince. Şimdi diğer altcoin'ler dediğimiz zaman yani on binlerce altcoin'den bahsediyoruz. Hangilerini kastediyoruz? Çünkü bu işler Gerçekten hani büyük paraların girebileceği varlıklarda bir sürü regülatif kriter oluyor. Bu kriterleri hangileri sağlayabilir? Nitekim Binance davasında gördük. Bizim gerçekten kendi metriklerimiz açısından, kendi bakış açımızla gerçekten sağlam gördüğümüz bir sürü projenin bir e, şey olmadığı, yani e, bunların birer e, yatırım yapılacak varlık olarak algılanması gerektiğine dair S E C'nin mesela bir tavrı oldu. E tamam, böyle algılanıyorsa da bizim her yatırım yapılacak varlığa ettiğimiz muamele gibi muamele görmeliler dedi. Ortalık karışmıştı o dönem, hatırlarsınız. Yani dolayısıyla hani burada Spot E T F tarafında bu regülatif yapıya hangilerinin uyabileceğini söylemek şu anda bana çok mümkün gelmiyor. Yani işkembeyi kübradan salla derseniz sallarım ama hani bunun da kimseye bir faydası olmaz. Ancak muhakkak ki bazı altcoin'ler bu regülatif yapılara uyacaktır. Bazıları için e, bu tip şeyler, e, spot E T F başvuruları gerçekleşecektir. Ama önce B T C, daha sonra Ethereum'un halledilmesi, onlara öyle yol açılması gerekir diye düşünüyorum. Umarım soruya bir cevap olmuştur.
Ee, çok güzel bir cevap oldu. Son bir e, Abdullah Cebeci'nin sorusu var. Bence ek süre hakkını kullanacak. Hakkı varsa, çünkü e, finansal ortam hazır değil diyor. E, böyle bir hakkı var mı? Benim bildiğim kadarıyla yok ama e, yani S E C'nin bir E T F erteleme hakkı daha yok.
Yani
on Ocak artık tamamı devam mı dediğimiz yer.
evet. Evet, evet, evet. Yani ama şöyle bir şey de olabilir e, Emirhan Bey. Yani belki de hani bir, bir şekilde e, kılıfına uydurup on Ocak'ta reddedip tekrar yeni başvurular için yine böyle bir şey süreci de kazanabilir. Yani bu da ihtimaller dahilinde.
Hmm.
Bana göre düşük ihtimal, onu söyleyeyim. Ama tabii şöyle bir şey var Emirhan Bey. Yani bu konu dediğim gibi hukuki bir konu. Yani dolayısıyla hiçbirimiz biz piyasacıyız, hukuk uzmanı değiliz.
Evet.
Yani o yüzden çok böyle ahkam kesmek de istemiyorum. Ben de çünkü bu konuları okuduğumdan, dinlediğimden biliyorum. Uzmanlık alanım değil. Dolayısıyla çok yorum yapmak istemiyorum. Ama her zaman ben cepte olumsuzu da düşünmek gerektiğine her zaman inanan bir insanım. Ne kadar olumlu görsem de bu meseleyi, bence önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bu iş bitecek gibi geliyor bana.
Hı hı. Pekala. Eralp Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, hem haftayı hem aslında iki bin yirmi üçü de güzel özetlediniz. Ee, ve iki bin yirmi dörtte de bir umut ışığı yaktınız. Yani E T F'in onaylanıp onaylanmayacağına dair, e, beklentilerinizle birlikte.
Umarım.
O zaman bir başka yayında görüşünceye dek iyi çalışmalar dileyim. Hoşçakalın.
Ben de iyi çalışmalar diliyorum. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, B T C Haber T V'de bir canlı yayının daha sonuna geldik ama tabii ki canlı yayınlarımız, e, tüm hızıyla sürecek. Sadece canlı yayınlar değil, bu kanalda, e, pek çok özel içerik sizlerle buluşmaya hazır. E, kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli çünkü Eralp Bey'in de söylediği gibi yoğun bir döneme giriyoruz. E, özellikle de şu konuda fikrinizi çok merak ediyorum. Lütfen yayından çıkmadan, e, chat bölümüne ya da sonrasında yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. E, bildiğiniz gibi Türkiye'de de kriptolara dair bir vergi getirilmesi konuşuluyor. E, bu konuyla ilgili bir içerik ister misiniz ya da bu konuya siz nasıl yaklaşıyorsunuz? E, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. E, ben Emirhan Erdoğan, B T C Haber T V ekibi olarak hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.